Selamun Aleyküm. Hayırlı Ramazanlar, hayırlı günler dileyerek başlıyorum. Benim ismim Hasan Basri Savaş. Alanya Alaaddin Keykubat Üniversitesi Tıp Fakültesi Tıbbi Biyokimya Anabilim Dalı'nda öğretim üyesiyim. Araştırmalarım ve bilimsel eserlerim genellikle beslenme biyokimyası ile alakalı. Beslenme biyokimyası aslında yediklerimizin, içtiklerimizin veya yeme içme düzenimizin insan sağlığına etkisini anlatıyor bize. Beslenme biyokimyası bunları araştırıyor. Bu konuda birçok bilgi var, birçok tartışma var, güncel bir konu. Çoğu zaman bu konu televizyon programlarına malzeme oluyor, medyada yer alıyor. Fakat çok farklı biçimlerde ifade ediliyor. Yani bazıları aşırıya kaçan, bazıları doğru olmayan, bilimsel dayanağı olmayan birçok bilgi dolaşıyor. Dolayısıyla beslenme insan sağlığının temelini oluşturuyor. Koruyucu sağlığın temelini oluşturuyor. Hal böyleyken bilimsel doğru bilgilere ulaşmak, bunları hayatımızda uygulamak, sağlığımızı korumak için hayati bir öneme sahip tabii ki. Ve sizlerden bu hususta biraz gayret, biraz ilgi bekliyoruz gerçekten. Çünkü başka hususlarda bilgi edinmek için harcadığımız çabayı bazen beslenme için harcamayabiliyoruz. Veya beslenmenin hayatımızda ne kadar önemli bir yer tuttuğunu fark edemeyebiliyoruz. Bu da büyük bir yanılgı bizler için. Bedenimiz bize bir emanet. İnsan kendi bedeninin sağlığını korumaya mecbur. Bununla mükellef. Dolayısıyla sağlığımıza zararlı olan, zararlı olabilecek her türlü beslenme unsuru, her türlü beslenme biçimi aslında bizim uzak durmamız gereken, yapmamamız gereken hususlar. Bu anlatılacak çok fazla şey var fakat ben bugün sizlere müsaadenizle nasıl bir beslenme biçimi olması gerektiğini ve nelere dikkat etmemiz gerektiğini çok kısaca anlatacağım. Şimdi insan vücudu Yeme, bunu hazmetme, sindirme ve bunları yapı taşları halinde alıp ihtiyaç olan yerlerde kullanma üzerine bir metabolizmayla kurulu. Bir dengesi var, mükemmel bir denge. Bunu sağlayan yüzlerce, binlerce enzimler, hormonlar, sitokinler var ve bütün bunların ilişkisi halinde halen tam çözülememiş muazzam bir metabolizma haritası var insanın. Bu şekilde sağlığımız korunuyor. Ama bizler kendi elimizle bu dengeyi bozarsak, nasıl bozulur bu denge kendi elimizle? Beslenme yönüyle kötü içerikli beslenirsek, doğal olmayan içerikli beslenirsek veya beslenmede tükettiklerimizin içeriğine dikkat etmezsek, ne yediğimizi tam olarak bilmezsek, bunu önemsemezsek veya sık sık yersek, gereğinden fazla yersek bu dengeyi bozuyoruz. Ve bu bozduğumuz denge sonra dönüyor, bize çok ciddi ölümcül hastalıklara kadar dönüşen bir yol çiziyor. Bu yol belli bir yere kadar geri dönüşlü, belli bir yerden sonra da geri dönüşü olmayan bir yol. Yani bizler başlangıçta kontrol kendi elimizdeyken şayet doğru beslenir, doğru yaşarsak, yaşam tarzımızı doğru düzenlersek tekrar sağlıklı bir yaşama dönebiliyoruz. Ama bu yanlış beslenmeyi, yanlış üslubu uzun süre devam ettirirsek artık geri dönülmez bir yola giriyor. Neden? Çünkü tedavisi çoğu zaman mümkün olmayan bazı kronik hastalıklara dönüşüyor bu yolun sonu. Ne gibi? Mesela tip 2 diyabet gibi, şeker hastalığının yetişkin dönemde ortaya çıkan formu, tip 2 diyabet gibi, ne gibi? Bazı kanser türleri gibi beslenmeyle direkt ilişkili olan, ne gibi? Yine kalp damar hastalıkları gibi, yani dokular, organlar tahrip olduktan sonra böbrek yetmezliği gibi, karaciğer yağlanması, karaciğer yetmezliği gibi problemler ortaya çıkıyor. Şimdi bunlar bazen insanlara masum geliyor veya işte zaten olabilir gibi geliyor. Aslında öyle değil. Karaciğer yağlanması dediğimiz husus başlı başına karaciğerin dışındaki bir yağlanma değil, içinde karaciğerin doku yapısını bozan, görüntüsünü bozan, yani şöyle enine bir kesit alıp gözünüzle baktığınızda bile sağlıksız olduğu net olarak belli olan bir karaciğerden bahsediyoruz. Karaciğer vücudun çok temel bir organı ve yüzlerce bilinen, belki de binlerce de muhtemel görevi var karaciğerin. Çok önemli hayati görevleri var. Çok fazla enzim var içinde, çok fazla faaliyet var. İşte biz bu karaciğerin yapısını kendi elimizde bozar, yağlı bir dokuya çevirirsek, O görevlerin hiçbirini yapamaz oluyor. Biz böbreğin fonksiyonlarını kendi elimizde bozar, yapısını değiştirirsek o görevlerin hiçbirini yapamıyor böbreğimiz ve karşımıza bunun ciddi bir faturası çıkıyor. Bu kaçınılmaz. Aslında bu yol uzun bir yol. Yani kötü beslenmeyle hastalıkların ortaya çıkması arasındaki yol oldukça uzun bir yol. Ama biz şimdi biraz özet geçtik. Başıyla sonunu anlattık. Bir de nasıl korunacağız bunu anlatalım kısaca. Bugünkü konuşmamızı bitirelim. Şimdi insan vücuduna tekrar dönersek, dengesine tekrar dönersek, zaten mükemmel bir sistem, mükemmel bir mekanizma işliyor. Biz tıpta, biyokimyada buna metabolizma diyoruz. Her insanın bir metabolizması var. Bu metabolizma vücutta ne ihtiyaç varsa, nerede ihtiyaç varsa onu çözme üzerine odaklanmış ve mükemmel bir şekilde birbiriyle bağlantılı birçok yolaktan oluşuyor. Mesela hiç karbonhidrat tüketmeyen, şeker tüketmeyen birisinin vücuttaki şeker ihtiyacını metabolizma başka ürünleri şekere çevirerek elde edebiliyor aslında. Veya yağ ihtiyacını şekeri yağa çevirerek elde edebiliyor. Vücut bunu zaten kendi sistemiyle yapıyor. Bize düşen sadece doğal, dengeli, sağlıklı beslenme. Mümkün olduğu kadar işlenmiş, yapay ve katkılı gıdalardan kaçınma. Bunu neden söylüyoruz? Çünkü gıda katkı maddeleri ve genetiği değiştirilmiş gıdalar konusu son bir asırda dünyanın gündemine hızlıca girmiş. Hatta genetiği değiştirilmiş gıdalar neredeyse son 25-30 yılda dünyanın gündemine girmiş ve çok hızlı yayılmış durumda. Şu anda dünyada tüketilen gıdaların büyük kısmının yapısında ya gıda katkı maddeleri var ya genetiği değiştirilmiş gıdalar var. Sağlıklı, normal yetişkin bir insan standart bir beslenmeyle besleniyorsa bir yılda kendi ağırlığı kadar gıda katkı maddesi tüketiyor. Diyelim ki 70 kilogram bir insan bir yılda 70 kilogram gıda katkı maddesi tüketiyor. Peki nedir bu katkı maddeleri? Büyük kısmı kimyasal olan ve işte bunların laboratuvarlarda, fabrikalarda üretilen, bir kısmı boyamak için kullanılan, gıdalara güzel renk veren, bir kısmı tat vermek için eklenen, aslında hiç şeker koymadığımız halde şeker tadı vermesini istediğimiz için eklenen, bir kısmı başka sebeplerle aroma veren, koku veren, işte hiç limon yokken limonata içiyormuş hissi veren, Katkı maddeleri. Bunlar üretici için faydalı mutlaka. Daha ucuza, daha çok üretim imkanı veriyor. Fakat tüketici için zararı var mı veya gerekli mi böyle bir şey? Asıl önemli soru bu bizim için sağlıklı beslenme adına. Birincisi gerekli değil. Bizler doğal beslenebiliriz. Lükse kaçmadan, çok masraf etmeden belirli bir ölçüde doğal beslenmek de mümkün. Buradaki doğaldan kastımız da işlenmemiş, herhangi bir ürüne dönüştürülmemiş beslenme. Mesela bir mercimeği alıp kaynattığımızda çorba oluyorken biz bunu hazır çorba içelim düşüncesiyle içinde onlarca katkı maddesi olan bir hazır çorbayı tercih edersek şayet vücudumuza onlarca risk almış oluruz. Çünkü her katkı maddesi sağlık yönüyle bir risktir. Peki neden izin veriliyor bunlara? Aslında düşük dozlarda etkisi olmadığı düşünüldüğü kadar hesaplanıyor ve o kadarına izin veriliyor. Fakat insanlar bunu önemsemeden katkı maddesi içeren birçok gıdayı herhangi bir kısıtlamaya gitmeden yüksek miktarda tüketirse o zaman çok ciddi riskler başlıyor. Karşımıza çok ciddi riskler çıkıyor. Bizler doğal içerikli beslenmeyi tercih etmeliyiz. Katkı maddesi içeren hiçbir gıdayı tüketme taraftarı olmamalıyız. Peki zorunlu kalırsak, insan gıda tüketmeye zorunlu kalır mı? Ya işte çocukla markete girdik. Çocuk bir işlenmiş ürün almaya çok ısrar etti vesaire. Veya zorunlu kaldınız sosyal bir sebeple bir yere ziyarete gideceksiniz. Elinizde öyle bir şeyle gitmenizi bekliyorlar. Zorunlu hissettiniz kendinizi. Bu durumda alternatif bulamıyorsanız en az zararlı olanı seçmemiz gerekiyor. Veya en az riskli olanı seçmemiz gerekiyor daha doğru bir ifadeyle. Bunun yolu da katkı maddelerinin risklerini biraz bilmekten, onları biraz tanımaktan geçiyor. Nereden bileceğiz? Yani yüzlerce bir katkı maddesi var. Kaç tane olduğunu bile çoğumuz bilmiyoruz. Ve bunların bir kısmı da kodlanarak yazılıyor. İşte E harfiyle başlayan, işte 200-300'lü bir rakam içeren bir kodu var. Bu durumda katkı maddesi iyi mi kötü mü, riski az mı çok mu nereden bileceğiz? Biraz tanımak gerekiyor, biraz gayret gerekiyor. Konuşmamın başında söylemiştim. Sağlıklı beslenmek için, bu konuda bilgi sahibi olmak için azıcık bizlere gayret düşüyor. Başka birçok konuda gereksiz bilgileri edinebiliyoruz maalesef. İsteyerek veya istemeyerek, işte başka yerlerden şahit olarak, kulak misafiri olarak birçok gereksiz bilgi zihnimize dolabiliyor. Ama sağlıklı beslenme ile ilgili temel bilgileri öğrenmekten ve uygulamaktan geri duruyorsak bunu kendi kabahatimiz olarak görüp Sağlıklı beslenmek için asgari bilgi edinmeye çalışacağız. Burada da doğru bilimsel kaynaklara, güvenilir kaynaklara yönelmek önemli. En güvenilir kaynaklardan bir tanesini gençlerimizin anlayacağı dilden ifade edeyim. Android ve iOS gibi işletim sistemleri için ücretsiz indirilebilen Gıda Katkı Maddeleri isminde bir uygulama var. Geliştirilmesinde bizlerin de yanında yer aldığımız bir uygulama ve bu uygulama çok değerli bir hocamızın, bu alanda dünyada otorite olan bir hocamızın emekleriyle oluştu. Tamamen bilimsel kaynaklara dayanarak sizlere hangi katkı maddesinin hangi riskleri taşıdığını, hangisinin hangi hastalıkları tetiklediğini, hangisinin riskinin az, hangisinin riskinin çok olduğunu güzelce anlatan bir uygulama. Bunu bir barkod okuyan sisteme de çevirmeye çalışıyoruz. O da olursa o konuda bir proje devam ediyor. İnşallah daha kolay kullanılan, daha faydalı, daha pratik bir hale dönüşmüş olacak. Ama sizler çalıştıktan sonra, gayret ettikten sonra bu devirde, bu teknolojiyle doğru bilgiye ulaşmanızın önünde bir engel yok. Mutlaka ulaşabilirsiniz. Bir de hem Ramazan vesilesiyle hem de zaten beslenmede önemli bir yer tutan beslenme biçimi, beslenme içeriğinden de kısaca bahsetmek istiyorum. Aslında ne yediğimiz mutlaka önemli ama biz işin hep o kısmına odaklanıyoruz. İşte şunu yiyelim, bunu yemeyelim kısmındayız. Nasıl yediğimiz ve ne sıklıkta yediğimiz, ne kadar yediğimiz de çok önemli. En az ne yediğimiz kadar önemli. Bunu da çok güzel özetleyen bir ifade var. Acıkmadan yemeyiniz, tam doymadan sofradan kalkınız şeklinde özetleyebilecek bir ifade. Bu mükemmel bir tanım. Çünkü günümüzde 21. yüzyılda bütün tıp otoritelerinin yaptığı ileri araştırmaların sonucu buraya çıkıyor. Mesela bizim 2016 yılında tez olarak yaptığımız, sunduğumuz, 2017'de de dünya genelinde saygınlığı olan dergilerde yayınladığımız makaleler, öğün sıklığını azaltmanın, günde 2 öğün yemenin büyük bilimsel faydalarını anlatıyor. Bu ondan 1-2 yıl sonra 2019'da dünya genelinde en çok ön plana çıkan, bilimsel açıdan en çok değer verilen beslenme biçimi oldu. Dünyada arama motorlarında 2019 yılında en çok aranan beslenme biçimi intermittent fasting diye geçiyor. Bunun anlamı aralıklı beslenme.
Yani üst üste yememe. Oysa bizim eskiden klasik sağlıklı insanlara söylenen, ezbere söylenen, bir bilimsel dayanaktan yoksun olarak söylenen tavsiye sık sık yemekti. Aslında sık sık yemek bizim metabolizmamızın yapısına, beslenme biyokimyamıza hiç de uygun değil. Çünkü vücudu enzimleri, yolakları körelten, işte depolamayı ve depodan kullanmayı ihtiyaç olmaktan çıkaran, sistemi karıştıran, insülini etki edemez hale getiren, insülin direncinin ortaya çıkmasıyla kan şekerini uzun süre yüksek tutan, bu şekilde yüksek kan şekerli bir kanla beslenen dokularda, organlarda ciddi bozukluklar oluşturan bir durum aslında bu. Bu sebeple bizler sağlıklı beslenmek istiyorsak bir defa acıkmadan yememenin anlamı, yani az önce bahsettiğim o çok güzel ifadenin ilk kısmının anlamı aralıklı beslenmek. Bu 2019'da dünyanın en saygın tıp dergileri, bilim dergilerinde baş makale olarak sunulmuş eserler var bu konuda. Bütün dünyanın gündemine girmiş eserler var. Bizler sağlıklı beslenmek istiyorsak mutlaka seyrek öğüne inmeliyiz. Yani acıkmadan işte sabah geç bir kahvaltı, öğlen erken bir öğlen yemeği, aradan 2-3 saat geçmeden üst üste öğünleri sıraladığımız zaman vücut bunu kaldıramaz. Beslenme biyokimyası bunu kaldıramaz. Acıkmadan yediğimiz her lokma, sık sık yediğimiz her öğün bize yük olarak geri döner, metabolizmamızı bozar, vücudun işleyişini bozar. İkinci bir husus da az önce bahsettiğim o çok güzel ifadenin ikinci bölümü, yani tam doymadan sofradan kalkınız. Bunu kalori kısıtlamasıyla ifade ediyor modern dünya ve kalori kısıtlamasının aslında insandaki birçok kronik hastalığı önleyebildiğini gösteriyor. Kalori kısıtlaması başlı başına yaşlanmayı geciktiren, hücresel yaşlanmayı geciktiren, hücrelerimizi ileri yaşlarda bile sağlıklı tutabilen, insanın cildinden saçına kadar, bedeninden karaciğerine, böbreğine kadar tüm vücuduna fayda getiren bir uygulama kalori kısıtlaması. Bunu biraz daha anlaşılır dille ifade edelim. Yani kalori kısıtlaması deyince ne kastediyoruz? Bu konuda bizim yaptığımız bir araştırmanın sonuçları hücresel düzeyde ve hücrenin altyapılarında, mitokondri membranında, çeşitli organellerin üstünde, içinde ne tür değişiklikler meydana geldiğini gösterdik. Bunları deneysel olarak deney hayvanları üzerinde kanıtladık. Ilımlı kalori kısıtlaması çok büyük fayda veriyor. Bunu anlaşılır dille ifade edersek, Yiyip içtiğimiz miktarı kontrol altında tutmak aslında ılımlı kalori kısıtlaması. Ilımlı kalori kısıtlaması aç kalmak değil, sadece yediğimiz miktarı kontrol altında tutmak. İşte tamam seyrek öğün yiyelim ama istediğimiz kadar yiyelim gibi bir düşünce olmaz. Vücudun ihtiyacı neyse bireysel olarak yaşınıza, kilonuza, boyunuza, günlük efor sarf etmenize göre gereken enerji ne kadarsa sizlerden beklentimiz o kadarla yetinmek. Ve bunu daha pratik hale dönüştüremez miyiz? Herkes nasıl yapacak bu hesabı? Ben şöyle ifade ediyorum bunu pratik olarak. %20 kalori kısıtlaması, yani tabağınıza küçük 5 tane et köfte alacaksanız bunu 4'e indirmek. 5 kaşık pilav alacaksanız 4 kaşığa indirmek. İşte 3 dilim 2 dilim ekmek yiyecekseniz bunun yarım dilimini önünüzden kaldırmak. Bir defa yediğiniz miktarı kontrol altına almak gerekiyor. Dolayısıyla sofrada önünüze yemeği alırken yiyebileceğiniz kadar almak ve ihtiyacınız kadar almak. Açık büfelerden, bizim kültürümüze aykırı olan işte çok böyle tepeleme dolu tabaklardan, artan yemeklerin çöpe gitmesinden biraz uzak durmak gerekiyor. İnancımıza ve dünyadaki gerçeklere uygun olarak yeteri kadar, bize yetecek kadarla yetinmek, fazlasını alıp da israfa yol açmamak, bir taraftan da bedenimizi ve dengemizi bozmamak. Bütün bunlar için yetecek kadar diye ifade edelim ve biraz sınırlayalım kendimizi. Eğer sınırlamazsak o fazladan aldığımız her kalori yağa dönüşerek, özellikle de bel bölgesinde, karın bölgesinde göbek yağ dokusu diye bilinen visceral yağ dokusuna dönüşerek iç organlarımızın, hayati organlarımızın etrafını sarıyor ve birçok zararlı salgı yapıyor. Yağ dokusu sadece enerji depolamıyor, 20'den fazla önemli hormon ve sitokin salgılıyor. Bu ne demek? Eğer çok fazla yağ dokusu varsa o karın bölgesinde, bel bölgesinde bunlar vücudun bütün metabolizmasını bozabilir. Çünkü 20'den fazla salgı yüksek miktarda yapılır. Bu salgılar çeşitli sorunlara yol açar. Zaten bu yüzden artık biz obeziteye bir hastalık diyoruz. Obezite sadece kilo fazlalığı değildir veya sadece başka hastalıklara yol açtığı için tehlikeli değildir. Obezitenin kendisi başlı başına bir hastalıktır ve tehlikeli bir hastalıktır. Mutlaka önlem alınması gereken, profesyonel destek alınması gereken ve tedavi edilmesi gereken bir hastalıktır. Beslenmemizi düzenlemek veya beslenme sorunlarımız için Sağlık çalışanlarına başvurmaktan, doktora gitmekten, tahlil yapmaktan çekinmeyelim. Bunun için değer mi demeyelim. Mutlaka böyle bir sorununuz olduğunu düşünüyorsanız, mutlaka yapmanız gereken şey üzerine gitmek ve tedbir almak, ilerlemeden durdurmaya çalışmak, kontrol sizin elinizdeyken önlemek. Buna pratik bir iki ölçü de verelim. Mesela erkeklerde bel çevresi, göbek çevresi veya vücut kitle indeksi kadınlarda aynı şekilde pratik olarak hesaplanabilir. Sizlerden bu hesabı yapmanızı bekliyoruz. Bunları öğrenmenizi bekliyoruz. Bugün tabii süremiz dar. Bu sebeple dilimizin döndüğünce bunları anlatmaya çalıştık. Önemli olan bu konuları gündeme taşımak, zihnimizde yer etmesini sağlamak. Ramazan'ın da vesilesiyle yeme içmeyi aralıklı yaparken biraz düşünüp bu konuda tefekkür etmek ve doğru davranışları, doğru davranma biçimini geliştirmek. Çok teşekkür ediyorum. Hayırlı iftarlar diliyorum. Allah kabul etsin diyorum.